Arkadaşlar merhaba, bugün on altı Ağustos Salı, A B D Colonial Downs Hipodromu'nda dokuz koşuluk bir program var. Birinci koşu yirmi kırk beşte start alıyor. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda yedi isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu yirmi beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusu, toplam ikramiyesi yetmiş bin dolar olan dört numaralı Perfect, e, kariyerin ilk startında bin iki yüz metre kum pistteki altmış binlik maiden koşuyu üç buçuk boy farkla kazanan bir isim Trevor McCarthy ile favori olduğu son startı. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. Medaglia d'Oro yavrusu Perfect. İlk yer vermek istediğim isim bu koşuda. Daha sonra bir numaralı Canadian Ginger, Fergal Lynch ile start alacak olan bir isim. yirmi beş binlik şart satış koşusunda son startında bir boy farkla ikinciliği var. Ee, bir de beş numaralı Shania, o da Canadian Ginger'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Son startında bin iki yüz metre kum pistte. dört, bir ve beş yeterli gibi gözüküyor bu ayak için. İkinci koşu bir şartlı koşu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte bir sprint koşu. Koşuda sekiz isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu yetmiş bin dolarlık bir şartlı koşu. Ee, sekiz numaralı Chambeu ile başlayacağız. Horacio Karamanos'ta start alacak olan kariyerin ilk startında aynı jokeyle, e, bin yüz metre çim pistte bir sıfır üç altmış dört derecesiyle kazanmış bir stakes koşu. E, sekiz numaralı Chamba. altı numaralı Carolina San, Chambon'un kazandığı koşuda ikinciliği var stakes koşuda. O da ondan önceki bin metre çim pistteki maiden koşu elli dokuz otuz beşte kazanmış. üç buçuk boy farkla yaklaşık. Son olarak yedi numaralı Hollywood Walk, Juan Rosado ile start alacak olan bir isim. O da bin sekiz yüz metre çim pistte, e, dört Temmuz'daki, e, maiden koşuyu bir elli bir seksen sekiz ile yaklaşık iki boy farkla kazanmış bir isim. sekiz, altı ve yedi. Üçüncü koşu bir maiden koşu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre çim pisti start alacak. Koşu altmış bin dolarlık orta grup bir maiden koşu. Bir numaralı Moza ile başlayacağız. Ee, altı startının tamamında da tabelada yer bulmuş bir isim. Son startında yüz beş binlik bir maiden koşuda bir boydan az bir farkla üçüncülüğü var. bin altı yüz metre çim pistte. üç numaralı Personal Best Forest Boys ile start alıyor. O da doksan binlik son startında üçüncülüğü var. yüz bin ve altmış binlik diğer maiden koşularda da tabelada yer bulmuş bir isim. altı numaralı Soft Touch Mitchell Murray ile start alıyor. elli bin ve altmış binlik maiden koşularda bin altı yüz metre çim pistten kuma alınan ve bin yedi yüz metre çim pistte ikincilikleri var. Her iki startında da bir Uncle Mo yavrusu. Son olarak yedi numaralı Bad Page Trevor McCarthy ile bu maiden koşuda şans verdiğim son isim.
Dördüncü koşu e, Seeking the Pearl Stakes koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolarlık bir stakes koşu. Burada dokuz numaralı Caribbean Caper'ı tek olarak öneriyorum. Colby Hernandez ile start alacak olan. İlk startı hariç diğer dört startında da favori çıkmış bu isim. Ee, geçen seneki startlarının tamamı bunlar. Caribbean Caper e, yaklaşık bir sene sonra start alıyor. Koşuları e, kazandığı maiden koşu bin iki yüz metre e, kum pistte tamamı koşuların bir sıfır dokuz seksen sekiz. Kariyerin ikinci startında bir şart satış koşusu. Daha sonra bin dört yüz metrede, bin üç yüz metrede gene bir şart satış koşusu. Bir önceki startında geçen sene on beş Ağustos'ta bin dört yüz metrede bir Black Type koşu ve son startında bir grup üç koşu tamamını kazanmış bir isim. Ee, hazır olduğunu düşünüyorum bu koşu içinde. Ee, tek olarak öneriyorum dokuz numaralı Caribbean Caper'ı. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir e, şartlı koşu. Koşuda on iki isim start alacak gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu yetmiş bin dolarlık orta grubun biraz üzerinde bir şartlı koşu. dört numaralı Cartano Jesus Rios'la start alacak olan bir isim. E, Cartano da bu sene ilk kez start alacak. E, üç yüz otuz sekiz gün sonra start alıyor. E, bir önceki startta yirmi beş binlik bir şartlı koşuyu bin sekiz yüz metre çim pistte altı buçuk boy farkla Daniel Santana ile bir önceki start, favori olduğu startında kazanmış bir isim. üç numaralı February Sun Semi Camacho ile şans verdiğim diğer bir isim. iki numaralı The Happy Giant Forest Boyce ile bin yedi yüz metre çim pistte on bir Temmuz'daki maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla aynı jokeyle kazanan bir isim. Daha sonra iki isme daha yer vereceğiz. Burada on bir numaralı Scano Joseph Rocco Junior ile son startında bin yedi yüz metre çim pistte yirmi beş binlik bir satış koşusunda yarım boy farklı ikinciliği var. Son olarak da on iki numaralı Ansel Victor Carrasco ile start alıyor. bin yedi yüz metre çim pistteki son starttaki maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanan bir isim. Altıncı koşu gene bir stakes koşu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte Old Nelson Stakes koşusu. Koşuda on üç isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolarlık bir stakes koşu. Bir numaralı Cheermeister'la başlayacağız. Trevor McCarthy ile start alacak olan son startında bir listed koşuda bin altı yüz metre çim pistte bir boydan az bir farkla ikinciliği var. yüz binlik bir e, listed koşu. on numaralı Didia Vincent Chamont'la start alıyor. Ee, geçen sene Arjantin'de start almış iki bin yirmi bir yılında. Ee, bu startların içinde bir grup iki koşu bin sekiz yüz metrede, e, bir grup bir koşu iki bin metrede ve gene bir önceki startında gene bir grup bir koşu iki bin metre çim pistte kazanmış. E, Amerika'daki tek startında da yetmiş beş binlik bir şart satış koşusunu kazanmış. Yani dört startını, son dört startını kazanmış uzun mesafe çim pistteki koşularını. sekiz numaralı Market Rumor Chris Landeros'la start alıyor. E, son üç startında bin yedi yüz metre çim pistteki iki startını kazanıyor. Birisi yüz otuz binlik bir şartlı koşu bir kırk iki seksen bir ile ve son startında da yetmiş beş binlik bir, e, black type koşuyu yarım boy farklı aynı jokeyle kazanıyor. Favori olduğu son startı bir kırk üç kırk iki ile. Son olarak da on iki numaralı She Can't Sing Jared Lauber ile şans verdiğim son isim. Bu seneki son dört startında üç, e, yarışını kazanmış. Bunların ikisi bin yedi yüz metre çim pistte listed koşular. bir kırk altı yirmi iki, bir kırk dört yirmi bir ve son startında da bir black type koşuyu bin altı yüz metrede bir otuz üç seksen iki ile kazanmış bir isim. Yedinci koşu da bir stakes koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre çim pistte start alacak. Koşuda on isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolarlık bir stakes koşu. Ee, burada da dokuz numarayla başlayacağız. Eons, Trevor McCarthy ile start alacak olan. Son iki startında bin yedi yüz metre çim pistteki önceki startındaki Black Type koşuyu kazanıyor. bir kırk iki yetmiş bir ile son startında da bin sekiz yüz metre çim pistte, e, bir listed koşuyu kazanıyor. bir elli bir doksan yedi ile ikinci gözüküyor. Ancak protesto sonucu birinciliğe terfi ettirilmiş bir isim. Bir numaralı English Tavern, e, Eons'un kazandığı koşuda ikinci oluyor. Bir gözüküyor ancak ikinciye diskalifiye ediliyor. Az önce söylediğim gibi. O da bir önceki startında bin yedi yüz metre çim pistteki otuz beş binlik bir şart satış koşusunu kazanan bir isim. Son olarak dört numaralı Bacon Hill Adam Beschizza ile start alıyor. O da, e, Eons'un kazandığı Black Type koşuda burun farkıyla ikinciliği var. Önceki startında bin yedi yüz metre çim pistte, e, dört numaralı Bacon Hill. Sekizinci koşu yine bir stakes koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. üç numaralı Jalen Johnny ve iki num-, on iki numaralı Sir Alfred James Eküri.
Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolarlık bir stakes koşu, toplam ikramiyesi. on üç numaralı Just Might'la başlayacağız. Colby Hernandez'le start alacak olan. on bir Haziran'da bin metre çim pistten kuma alınan önceki startındaki Black Type koşuyu iki boy farkla kazanıyor. Son startında da bir Black Type koşuda dördüncülüğü var. Her ikisi de favori oldu son iki startı. dokuz numaralı Necker Island maç Mitchell Murray ile start alıyor. Son startında favori olduğu bin üç yüz metre kum pistteki Black Type koşuyu bir on beş yirmi üçte kazanıyor. on numaralı Beren e, Frankie Pennington'a start alacak. Bu sene üç e, kez start almış. iki Black Type koşuda iki tane ikinciliği var. Son startında da bir listed koşuyu bin iki yüz metrede kum pistte bir sıfır dokuz altmış altı ile kazanan bir isim. Son olarak dört numaralı Nakatomi Tyler Gaffalione ile start alacak. Son iki startını da aynı jokey ile start almış. Biri geçen sene, biri yirmi altı Haziran'da bu sene. bin iki yüz metredeki Black Type koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Bu seneki tek startında da yirmi altı Haziran'da bin yüz metre kum pistteki altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusunu bir buçuk boy farkla Tyler Gaffalione ile kazanıyor. Favori olduğu son startı. Son koşu bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu altmış binlik orta grup bir maiden koşu. dört numaralı Determined Jester'la başlıyoruz. Forest Boys'la start alacak olan. bin yüz metrede kariyerin ilk startında çim pistten kuma alınan yüz beş binlik bir üst grup maiden koştu. Üçüncülüğü var. on iki numaralı American Barbie, Amazon Barbie düzeltiyorum. Jared Lowry ile start alacak olan bir Bernardini yavrusu. yedi numaralı Watch This Birdie Vincent Chemont'la start alıyor. altmış binlik bir bin yüz metre çim pistteki kariyerin ilk startındaki maiden koşuda ikinciliği var. beş numaralı Tiki Bar Jan Aviles'le start alıyor. bin yüz metrede kırk binlik bir maiden satış koşusunda ikinciliği var. Favori olduğu kariyerin ilk startında. Son olarak altı numaralı Sunbeat Trevor McCarthy ile bu koşuda şans verdiğim bir English Channel yavrusu. Bu maiden koşudaki son önereceğim isim. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden, e, her türlü, hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda e, bakın Screaming By e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman e, ilgili atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle e, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk ayak dört numaralı Perfect, bir numaralı Canadian Ginger ve beş numaralı Shania. İkinci koşu sekiz numaralı Trembeu, altı numaralı Caroline Sun ve yedi numaralı Hollywood Walk. Üçüncü koşu bir numaralı Mosaic, üç numaralı Personal Best, altı numaralı Soft Touch ve yedi numaralı Bad Page. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanın ilk ayağı dokuz numaralı Caribbean Caper e, tek olur gibi gözüküyor. Beşinci koşu dört numaralı Cartano ile başladık. üç numaralı February Sun, iki numaralı The Happy Giant, on bir numaralı Scano ve on iki numaralı Ansel. Üçüncü, e, altıncı koşu ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağı bir numaralı Chair Meister, e, on numaralı Didia, sekiz numaralı Market Rumor ve on iki numaralı She Can Sing. Yedinci koşu dokuz numaralı Eons, bir numaralı English Tavern ve dört numaralı Bacon Hill arasında geçer gibi gözüküyor. Sekizinci koşuda on üç numaralı Just Might'la başladık. dokuz numaralı Necker Island, on numaralı Beren ve dört numaralı Nakatomi. Son koşuda da dört numaralı Determined Jester, on iki numaralı Amazon Barbie, yedi numaralı Watch This Birdie, beş numaralı Tiki Bar ve altı numaralı Sambi şans verdiğim isimler arasında. Hepinize e, bol şanslar diliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumları beğeniyorsanız. Hepinize iyi günler.